Nazlı tamam bırak. Ben düzeltirim onları sonra.
Çok özür dilerim.
Önemli değil. Senin ne işin var burada sabahın bu saatinde?
Abim şirkete gidiyordu. Beni de geçerken Ali'nin yanına bırak dedim. Dün gece poğaça pişirmiştim de senin için. Sen kahvaltını etmeden yetiştireyim dedim. Baktım sen yoksun, sabah koşusuna çıktığını tahmin ettim. Beklerken de canım sıkıldı. Biraz ortalığı toparlayayım dedim.
Ben çok şanslı bir adamım galiba.
Bence de öylesin.
Hı. Eline sağlık. Gerçekten nefis olmuş.
Afiyet olsun.
Bunları senin yaptığından emin misin?
Efendim?
Ne bileyim. Hem sizin ev uşak aşçı falan kaynıyor ya. Belki onlara yaptırmışsındır.
Hayır efendim. Hepsini kendi ellerimle yaptım. Evlendikten sonra bir kere de gözünün önünde yaparım. Görürsün o zaman.
Tamam tamam, inandım sana. Hadi sen de ye birkaç tane.
Yok, ben kahvaltımı yaptım.
Bu kahvaltı değil ki. Bebek için atıştırmalık.
Ali'cim çok kilo alacağım ben sonra.
Ne, ne var bunda? Bütün hamile kadınlar kilo alıyorlar nasıl olsa.
Ya sen sonra beni hiç beğenmezsen?
Ne yapalım artık? Evlat sahibi olmak için yedi sekiz ay dayanacağım yani.
Bak ya, hala alay ediyor benimle.
Bak aşkım. Ben seni her gün biraz daha çok severken senden vazgeçmem imkansız.
Bir kez daha ellerine sağlık. Poğaçalar sabah koşusunun üstüne harika geldi.
Bir dahaki sefere iki tepsi yaparım, sonra da yersin. Yani bir kahvaltıda bir tepsi poğaça yiyeceğini düşünemedim açıkçası.
Üç tepsi de olsa yerdim. O kadar güzel yapmışsın ki. Yapacak bir şey yok.
Afiyet olsun.
Ben bir duş alıp üstümü değiştireyim. Emniyete geçmeden önce seni eve bırakırım.
Tamam. Ben burada bekliyorum.
Yok, burada olmaz. Sen yanımdan hiç ayrılma. Ben Rıfkı'nın mamasını vereyim, sonra çıkalım.
Tamam, sen işine bak.
Hadi bakalım kardeşim. Dışarıda hava çok sıcak. Bu yüzden sen ben işten dönene kadar içeride takılacaksın. Buradan bir yere kımıldamak yok.
Ali, sen neden burada kalıyorsun?
Ne oldu? Nesi var buranın?
Ne bileyim. Senin için biraz küçük değil mi burası? Yani içeride yatak odasını gördüm az önce. Aynı anda iki insan sağdan sola dönemiyor. Birinin dışarı çıkması gerekiyor.
Burası görünüşte küçük olabilir ama bu yazlık sinemanın her köşesinde öyle çok anı var ki içine sığdırdığım. Bütün o anılar burayı büyütüyor benim için.
Anladım. Sen de haklısın tabii. İnsanın çocukluğunun geçtiği yerin değeri bir başka oluyor. Yalnız biz evlendikten sonra da burada yaşayacağımızı düşünmüyorsundur umarım.
Hayır tabii ki. Birkaç ev baktım geçen gün. Emlakçıları da aradım. En güzel yeri tutacağım.
Aslında benim babamın da bize verebileceği çok güzel bir evi var.
O olmaz işte. Senin babanın ne kadar zengin ve varlıklı bir adam olduğunu biliyorum. Ama onun tek kuruş parasına dahi ihtiyacım yok benim. Baban bana seni veriyor. Sen benim ondan alabileceğim en değerli şeysin. Başka bir şey vermesine gerek yok.
Seni çok seviyorum Ali.
Ben de seni seviyorum.
Hem merak etme. Benim sana da, oğlumuza da hayatımızın sonuna kadar yetecek param var.
Peki o zaman?
Yarın emlakçıyla beraber gidip bakarsın evlere. Hangisini beğenirsen onu tutarız.
Anlaştık. Ali, bu resimdeki bebek kim? Bir akrabanın, bir arkadaşının falan mı bu bebek?
Hayır.
Aman Allah'ım. Ali, bu resmin arkasında Ali Gökdeniz yazıyor. Yoksa bu senin oğlun mu?
Hayır değil.
Peki neden bu resmin arkasında senin adın ve soyadın yazıyor?
Çünkü beni kandırdılar. Bu bebeğin benim oğlum olduğunu söylediler bana. Ben de onlara inandım. Ama sonradan öğrendim ki bu benim oğlum falan değilmiş. Sadece beni kendi taraflarına çekebilmek için, istedikleri her şeyi bana yaptırabilmeleri için önüme attıkları sahte bir ödülmüş. O zamanlar o kadar çok sevinmiştim ki bir oğlum olduğuna. En çok da bu sevinci benden almaları, benden babalığımı almaları bana çok koydu.
Bak, bu sahici işte. Senin oğlun ya da kızın. Senin onu kucağına almanı bekliyor.